Yeniden selam. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben İlayda. Diş tellerim çıktı. Bugün size diş tellerimin çıkmasıyla işte benim tedavi sürecim nasıldı, ne kadar ödedim, nasıl geçti, neler yapmamaya dikkat ettim, bunlardan bahsedeceğim. Umarım keyifle izlersiniz. O zaman başlayalım. Ee, başlamadan önce dişlerimin nasıl olduğundan, yani dişleri taktırmadan önce dişlerim nasıldı bunlardan bahsetmek istiyorum. Benim üst dişlerimin iki dişim de birazcık daha böyle tavşandı, dışa doğru geliyordu. Alt dişlerim de inanılmaz yamuktu. Aslında asıl sorun alt dişlerimdeydi. Gerçekten hani böyle çarpık çarpıklardı. Özellikle üç dişim falan yani full öyleydi. Zaten en çok zorlandığımız nokta oydu dişlerimde. Ee, küçükken daha tavşandım. Ama bu yıllar geçtikçe tabii ki de birazcık böyle tavşanlığım hani törpülendi gibi bir şey oldu. Yine de hafif vardı ama bu beni çok rahatsız etmiyordu. Ama son zamanlarda dişlerim tekrar öne gelmeye başladı ve alt dişlerim gerçekten beni inanılmaz rahatsız ediyordu yani görsel olarak. Böyle olsun istemiyordum. Üniversitenin, e, üniversiteye başladığım senenin ikinci döneminde e, diş teli taktırdım. E, diş teli benim ağzımda iki buçuk sene kadar durdu. Normalde bir buçuk sene durması gerekiyordu. Yani doktorum öyle söylemişti. Ama işte e, sık gidemedim tedaviye vesaire, aksadım. E, ben diş tellerime iki buçuk sene önce beş bin lira ödedim ama şu an gerçekten diş telleri dolar kuru yüzünden inanılmaz pahalı. Ee, her iki arkadaşım da sekiz bin ile sekiz bin beş yüz arasında bir fiyatı taktırdılar. Yeni taktıran arkadaşlarımdan bahsediyorum. Ee, şu an hani konuşurken belli oluyordur şu dişim. Ee, arkadaşlar bu dişim benim e, şekli bombeli olduğu için hala önde gibi duruyor ama değil yani. İlginç bir şekilde ama ben de anlam veremedim. Yani tamamen şeklinden kaynaklı bir durum var dişimde. O yüzden öyle duruyor. Yapacak bir şey yok. Ee, ama şu dişlerimin şu anki halinden gayet memnunum. Ee, ilk başta diş teli taktırmaya karar verdim ve e, diş doktoru arayışına geçtim. Yani ortodontist arayışına geçtim. Ee, işte kendi doktorumu buldum. E, röntgen çektirdim, muayene oldum. Bu arada mutlaka ücretsiz muayeneler oluyor zaten. Onlara bir gidin, dişleriniz hani e, ne yapılması gerekiyor bu şekilde fiyat alıp hani doktoru daha net şekilde araştırabilirsiniz. Yani daha yakından bilgi sahibi olabilirsiniz. Röntgenimi çektirdim. Dişlerimin çekilmesinin gerekmediğini söyledi doktor. Normalde diş teli tedavisinde dişleri çekiyorlarmış ama benim dişlerim çekilmedi. E, zaten iki tane dişlerim çekilmişti. yirmilik dişlerim duruyordu. Onları da çekmek istemedi. Çünkü yirmilik dişlerim normal bir şekilde çıkıyormuş. Yani sorunlu bir şekilde çıkmıyormuş.
Ee, daha sonra diş tellerimi ta- diş teli şekilleri vardı. Yani nasıl desem size, şeffaf plak tedavisi uygulayabilirim dedi. Ee, işte şeffaf tel tedavisi uygulayabilirim. Üstü kapalı tel tedavisi uygulayabilirim. Yani braketlerin üstü kapalı bir şekilde. Ee, bir de normal tel var dedi. Benimki normal teldi. Doktor bana dedi ki işte normal tel taksak olur yani sana, zaten çok fazla durmayacak. Ağzında ha bir ay geç çıkmış ha bir ay erken. E, boşu boşuna fark ödeme dedi. E, bana çok mantıklı geldi. Zaten plak ve e, şeffaf tel düşünmüyordum. Özellikle şeffaf, şeffaf tel. Çünkü ben e, çok fazla kahve ve çay tüketen bir insanım. Bu da sararma yapacaktı. Yani dişlerim de hoş durmayacaktı. Diş tellerim takıldı benim. İlk baş üst dişime taktı. Daha sonra alt dişime taktı doktor. Takıldı böyle, ilk başta bir şey hissetmedim tabii. Bir saat geçti böyle. Yavaşça gerilmeye başladı. Daha sonra bir hafta boyunca sadece sıvıyla beslendim. Hiçbir şekilde ısı, ısıramıyordum. Böyle çiğneme yetimi kaybettim o derece. Zaten tel tedavisi süreniz boyunca ısırmanız yasak maalesef ki. Isıramıyordum. İstesem de ısıramıyordum. Çünkü bende ağrı veriyordu. Yani birçok arkadaşım bu konuda hiç sıkıntı yaşamamış. Ben ısırdım İlayda neden ısırmıyorsun falan diyorlardı ama yani ben gerçekten çok zorlanıyordum ısırırken. Sadece hamburger yerken ısırabiliyordum. Ee, ama o da böyle kalın hamburgerler değil, küçük hamburgerler. Ee, o şekilde hani hayatımı idame ettirdim. İki buçuk sene boyunca hiç sakız çiğnemedim, e, lokum yemedim falan, böyle e, zor süreçlerden geçtim. Her şeyi kopararak yedim. Zaten doktor da size e, bunları söylüyor. Çünkü braketleriniz çıktığında, koptuğunda vesaire ekstra para ödüyorsunuz. Ve böylelikle de tel e, tedavi süreciniz uzuyor. Ee, benim tek bir braketim kopmuştu. Onun nedenini bilmiyorum. Yani e, şuydu sanırım, köpek dişimin üstündeki braketim kopmuştu ama doktor dedi ki zaten hani üst dişlerin oldu. E, tekrar takmamıza gerek yok. Yani öyle kalabilir, benim için sıkıntı yok. Görüntü olarak da çok bozmuyor dedi. Bence de bozmuyordu. Ben de bu şekilde e, devam ettim. Tek braketim <laughs> olmadan hayatıma. E, diş teli tedavi süresi, sürecim boyunca işte bir ayda bir, bir buçuk ayda bir sürekli tedavilere gittim. E, işte sıkıldı, böyle arası ayrıldı dişlerimin, tekrar birleşti vesaire derken e, zorlu bir süreçti. Daha sonra alıştım tabii. Seviyordum diş tellerimi. Tatlı durduğunu düşünüyordum. Gerçekten de bence tatlı duruyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Hiçbir fikrim yok. Ee, ama işte böyle bir buçuk sene sonra, iki sene sonra falan artık bu diş telleri bana batmaya başladı. Gerçekten hani böyle çıksın istiyordum artık. Çünkü sürekli yanımda diş fırçası taşımaktan, diş macunu taşımaktan çok sıkılmıştım. Hala taşıyorum. Ama yani böyle Artık ağzımı kapatmak istemiyordum. Böyle hani rahatsızlık vermeye başlamıştı ağzımın içinde bana. Böyle çıksın diye dua ediyordum Allah'ıma. Özellikle karantinada yani. E, dişlerimin iyice yara olmaya başladı. Buralarım, yani sebebini bilmiyorum. Bana iyi gelmedi. E, lastik kullanmadım ben. Genellikle lastik kullanıyorlar. Burada bir tane sinek var. Beni çıldırtacak şimdi. Bir saniye. Of, olmadı. Neyse. E, ben lastik vesaire kullanmadım. Çünkü çenemde herhangi bir kayma olmadı. Sanırım o çene kaymalarında kullanılıyor. E, rahat bir tedavi süreci geçirdim diyebilirim aslında. Alt dişlerim dışında. E, daha sonra e, diş tellerimin çıkış zamanına gelelim. Diş tellerim çıktı. Benim dişlerim törpülenmesi gerekiyordu altları. Çünkü böyle tırtık tırtıktı yani. Sebebini bilmiyorum neden öyle oluyor ama bazı insanların dişlerinin uçları tırtık tırtık. Ben de onlardan bir tanesiydim ve şu ön dişim kırılmıştı. Hala birazcık kırık duruyor. Ee, aslanım bunları törpüledi. Ee, dişler, diş tellerim çıktı, böyle aynada kendime baktım. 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 <laughs> Böyle dedim. Çok küçük geldi dişlerim kendime. Çünkü yani hatırlamıyorum iki buçuk seneki halimi, sadece fotoğraflardan hatırlıyorum ki zaten öncesini ve sonrasını koyacağım buraya. Allah Allah diyorum ya, niye böyle oldu, öncesi daha iyiydi sanki falan. Sonradan sonradan gözlerim alışmaya başladı, yani bir tuhaftı gerçekten. Diş tellerim çıktı. Daha sonra pekiştirme tedavisine başladım. Bundan önce önemli bir şey söylemeyi unuttum tabii. Diş fırçası, diş macunu diyordum ama diş tellerinizi kullanırken özel bir fırça kullanıyorsunuz. Normal e, yumuşak e, braket fırçası dışında, yani yumuşak fırça kullanmanız gerekiyor. Çünkü braketlerinizin kopmaması için. E, farklı farklı markalarım var. Ben Oral-B'ninkisini kullanıyordum bu arada. Bu ucu, uç, e, sapını attım ben. E, bunda bir tane kalmış, göstereyim. Böyle uç almıştım altılı. Bunu kullanıyordum. Her yemekten sonra dişlerimin arasını bununla fırçalıyordum. Çünkü e, yemek kaldığında bir süre işte e, fırçalamadığınızda, sürekli asit içecekler tükettiğinizde vesaire dişleriniz çürüyor arkadaşlar. E, kim böyle olsun ister? Bence kimse istemez. E, bu sebepten ötürü de e, dişlerimi nereye gidersem gideyim diş fırçamı yanında götürüyordum ve sürekli dişlerimi fırçalıyordum. E, zaten böyle maydanoz falan kalıyordu bazen ağzımda, yani kalmıyordu değil. E, uyarmadıkları sürece de o öyle gidiyordu. Daha sonra pekiştirme tedavisine gelmişti sıra. Pekiştirme tedavisi hem ağzınızın arkasına tel takıyorlar. Şu an güneş gitti ama inşallah güzel görünüyordur. Ya ağzınızın arkasına, dişlerinizin arkasına tel takıyorlar ya da plak tedavisi uyguluyorsunuz. Ben plak tedavisi görüyorum. Ee, sebebi şu. Ee, eğer arka, dişlerimin arkasına tel takılsaydı ben ısırarak bir şey yiyemeyecektim. Bunu kesinlikle istemedim. Yani ısırarak bir şeyler yemem gerekiyordu. Artık elma yemek istiyordum. Gönlümce ısırarak her şeyi yemek istiyordum. Tost yemek istiyordum. Hamburger yemek istiyordum. Zaten Kutladım yani diş tellerimin çıkışını goril hamburgeri yemekle. Eskişehirliler bilir. Kocaman hamburger yiyerek bunu güzel bir şekilde kutladım. Ee, bu sebeple plak tedavisini uygun gördük doktorumla bana. Hem de e, yurt dışına gideceğim için yazın vesaire kopma durumunda işte e, yani eğer o an doktoruma ulaşamazsam tekrar karantinaya girersek diye plak tedavisinin daha uygun ve daha e, sürdürülebilir olacağını düşündük. Ve plak tedavisine başladım. Plağımı günde minimum yirmi saat takmam gerekiyor. Sadece yemek yerken, kahve, çay içerken çıkartıyorum ve böyle e, renkli bir şeyler yerken, çünkü plağımın sararmaması vesaire gerekiyor. E, plağımı sıvı sabunla fırçalamamı söylediler ya da diş macunuyla, ama ben diş macununu tercih ediyorum çünkü sıvı sabunla fırçaladığımda yani kötü bir tat bırakıyor ağzımda. O hiç hoşuma gitmiyor. Şu anda sesim gidiyor. <coughs> Ay gerçekten niye böyle oldu? Neyse, diş plağınızı takmazsanız eğer dişler kendi haline dönmeye çalışıyor. Yani gerçekten ben üç saat plağımı takmasam bile bunu e, çok net görebiliyorum. Böyle dişlerim kasılıyor, geriliyor vesaire. Yani hoş bir durum olmuyor. O kadar iki buçuk sene emek verdim bu dişlerime. Tekrar eski haline dönsün açıkçası istemem. Ee, dediğim gibi plak tedavisi uyguluyorum. yirmi saat takmaya çalışıyorum. Takıyorum da bence. Uyurken takıyorum zaten. İlk bir sene e, günde minimum yirmi saat, e, ikinci sene sadece geceleri, üçüncü sene de e, eğer istersem sadece haftada bir kere geceleri takmamı önerdi doktorum. E, bu şekilde plak tedavim devam ediyor. Yani henüz diş teli tedavim bitmedi. E, dişlerimde hala beğenmediğim yerler var mı? Tabii ki var. Ama bu benim e, dişlerimin şeklinden kaynaklı bir durum. İlerleyen zamanlarda belki e, buna farklı bir çözüm uygulayabilirim ama şu an için bu benim için ideal yani. E, bu şekilde kalabilir. E, mutluyum, huzurluyum, <laughs> dişlerim düzeldiği ve artık daha iyi güldüğüm için. Çünkü gerçekten böyle beni çok rahatsız ediyordu. E, eğer bu psikolojideyseniz sizi çok iyi anlıyorum. Gülmek istemiyorsunuz, sürekli ağzınızı kapatarak gülüyorsunuz. Zaten diş teli takıldığında hep ağzınızı kapatarak gülüyorsunuz ya da bu şekilde falan gülüyorsunuz yani. Ama elinde sonunda sabrettiğinizde güzel, iyi, hoş görünümlü, güzel gülüşlere sahip olabiliyorsunuz. Benim şu an anlattıklarım tamamen benim kendi tecrübelerim. Sizin doktorunuz size başka bir şey söylüyor olabilir. Size farklı bir tedavi uygulaması gerekiyor olabilir. Bunun için gidip doktorlara danışmanız gerekiyor. Sizin için en doğru tedaviyi bulmanız için. Belki sizin tedaviniz dört sene sürecek. E, çenenizde belki bir problem vardır. Belki beş ay sürecek. Belki, belki altı ay sürecek. E, benim tedavim bir buçuk sene sürmesi gerekiyorken iki buçuk sene sürdü. E, zaman çok hızlı akıp geçti. Nasıl geçti ben de anlamadım.
Ee, ama gerçekten e, yani tam istediğim gibi olmasa da istediğim dişlere sahip olduğumu düşünüyorum. Ee, videomuzun sonuna geldik. Anlatacaklarım bu kadar. Aklıma başka... Bu sinek gitsin artık. Aklıma başka anlatacağım hiçbir şey gelmiyor. Ee, çünkü yine böyle çok spontane bir video oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım sizin için yardımcı olmuşumdur. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.